Piyano nasıl çalınır? Piyano, en çok kullanılan müzik aletlerinden birisidir. Çalmaya başlamak için öncelikle nota okuma becerinizi geliştirmeniz gerekmektedir. Nota okuma becerisi kazandıktan sonra, aşağıdaki adımları takip ederek piyano çalmayı öğrenebilirsiniz. bir. Pozisyon. Piyanoda otururken, dizlerinizin doksan derecelik açıda olması ve ayaklarınızın tamamen yere değmesi önemlidir. Ayrıca, ellerinizin rahat ve doğal bir pozisyonda olması gerekir. iki. Parmaklarınızın pozisyonu. Piyanoda parmaklarınızı kullanırken, parmaklarınızın uç kısımlarının tuşların üstüne değmesi ve parmaklarınızın orta kısımlarının tuşların altında olması önemlidir. üç. Notaları çalma. Piyanoda notaları çalarken, sol elinizle sol yanındaki tuşları, sağ elinizle de sağ yanındaki tuşları kullanmalısınız. Notaları çalarken, tuşların üstüne hafifçe vurmalısınız. dört. Akorlar. Piyanoda çalarken, tek notalar yerine aynı anda birden fazla notayı çalmanız mümkündür. Bu olaya akor denir. beş. Pratik. Piyano çalmayı öğrenmenin en önemli yolu pratik yapmaktır. Günlük olarak küçük miktarlarda pratik yaparak becerilerinizi geliştirebilirsiniz. altı. Egzersizler. Piyano çalarken, el ve parmak egzersizleri yaparak, el ve parmaklarınızın güçlenmesini ve esnekliğini sağlayabilirsiniz. yedi. Dinleme ve çalışma. Piyano çalmayı öğrenirken, piyano çalmakta uzman olan kişilerin eserlerini dinlemek ve çalmaya çalışmak, piyano çalma becerilerinizi geliştirmenizi sağlar. sekiz. Öğretmen. Piyano çalmayı öğrenirken, bir öğretmen size doğru teknikleri öğretecek. Hata yaptığınızda sizi düzelterek, ilerlemenizi hızlandırabilecektir. Öğretmenler ayrıca, size uygun olan çalışma metodlarını ve çalışma rutinlerini önerebilirler. dokuz. Repertuar. Piyano çalarken, çalabileceğiniz repertuarı genişletmeniz önemlidir. Farklı tarzlarda ve zorluk seviyelerinde parçalar çalmaya başlamak, becerilerinizi geliştirmenizi sağlar. on. Keyif alın. Piyano çalmayı öğrenirken, en önemli şey keyif almaktır. Piyano çalmak sizi mutlu ediyorsa, sürekli çalışmanız ve ilerlemeniz kendiliğinden gerçekleşecektir. Unutmayın ki, piyano çalmak için zaman ve çaba harcamanız gerekir. Ancak emeklerinizin karşılığını alacağınız müthiş bir deneyimdir.